Hello arkadaşlar, bu dersimizde sindirim sisteminden bahsedeceğiz. Sindirim olayı gerçekleştirilme şekline göre ikiye ayrılıyor. Mekanik yani fiziksel sindirim ve kimyasal sindirim olmak üzere. Mekanik sindirimden kastım, elimde büyük bir parça yemek var. Bu yemeği dişlerim yardımıyla çiğneyerek ne yapıyorum? Küçük küçük parçacıklara parçalıyorsam bu benim için mekanik sindirim. Ben bunun için enzim kullandım mı? Kullanmadım. Özetle baktığımızda enzim kullanılmadan gerçekleşen sindirime mekanik yani fiziksel sindirim adı verilir. Ağızda çiğneme hareketiyle bu olay gerçekleşebilir. Bir de midenin çalkalama hareketiyle gerçekleştirilebilir. Sorularda her zaman karşımıza çıkan bir tane bir şey var. Hemen onu yazıyorum buraya. Yağlar safra sıvısı yardımıyla, safra bir enzim değildir, bir sıvıdır. Yağ damlacıklarına dönüştürülürler. Yağ damlacıklarından kastım kocaman bir yağın küçük parçacıklara ayrılmış halidir. Özetle safra sıvısı yağların mekanik sindirimini sağlar. Diğer bir sindirimim kimyasal sindirim. Burada da besinler enzimler yardımıyla yapı taşlarına kadar parçalanacaklar. Mesela ağızda amilaz enzimi yardımıyla karbonhidratların sindirimi vardır. Midede pepsin enzimi yardımıyla proteinlerin sindirimi vardır. Gibi gibi enzimler yardımıyla eğer ki bir molekül daha küçük parçacıklara ayrılıyorsa bu benim için kimyasal sindirimdir. Peki kimyasal sindirimle hangi bağları koparabiliriz? Karbonhidratlarda glikozit bağı koparabiliriz. Proteinlerde peptit bağını, yağlarda ester bağını, bir de yazmamışım buraya ama nükleik asitlerde e, fosfodiester bağını koparabiliriz arkadaşlar. Bir de sindirim olayını gerçekleştiği yere göre ikiye ayırıyoruz. Ya hücre dışında gerçekleşebilir ya da hücre içinde gerçekleşebilir. İlk hücre dışı dedim. Hücre dışıyla başlayayım o yüzden. Şimdi yediğimiz tüm besinler hücre dışında sindirilir arkadaşlar. Ağzımızda, midemizde ve ince bağırsaklarda gerçekleşen olaylar hücre dışı sindirimdir. Yani karbonhidratın amilazla e, tepkimeye girmesi ağzımda oluyorsa bu hücre dışı sindirim olarak adlandırılır. Peki hücre içindeki sindirim nedir bizim için? Hücre içindeki sindirime baktığımızda arkadaşlar üretilen, vücudumuzda üretilen maddeler hücre içerisinde parçalanabilir. Mesela benim karaciğerimde ne var? Glikojen var. Karaciğerimdeki glikojen ne olabilir? Glikoz olabilir. Bu olay nerede gerçekleşir? Karaciğer hücresinin içerisinde gerçekleşir. Bunun dışında benim akyuvar hücrelerim herhangi bir bakteriyi gördüğünde de hücre içi sindirim yardımıyla parçalayabilir. Hatırlarsanız T Y T'de hücre içi sindirimde fagositoz ve pinositoz olaylarından bahsetmiştik.
Fagositoz olaylarında katı moleküllerin hücre içerisinde parçalanması, pinositoz olayları ise sıvı moleküllerin hücre içerisinde parçalanması oluyordu. Artık sindirime tam olarak giriş yapabiliriz. Ee, sindirime baktığımızda sindirim sisteminde sindirim kanalı ve sindirime yardımcı organlardan bahsedeceğim. Sindirim kanalında ilk slayda tekrardan bir gideyim. Ağız, yutak, yemek borusunu göreceğim. Mide, ince bağırsak ve kalın bağırsağı göreceğim. Bu sindirim kanalı organları olarak bilinir. Bir de sindirime yardımcı organlar var. Sindirime yardımcı organlar ise karaciğer, safra, pankreas ve tükürük bezidir arkadaşlar. Bunları örnek verebilirim. Şimdi sindirim kanalında ağızla başlıyorum. Ağızda hem mekanik sindirim var hem de kimyasal sindirim var biliyorum ki. Ee, bu mekanik sindirim dişler yardımıyla gerçekleşecekken kimyasal sindirim ağızda bulunan amilaz enzimi yardımıyla gerçekleşecek. Ağızda karbonhidratların sindirimi vardır, kimyasal sindirimi vardır. Ee, ağız boşluğunun iç boşluğu çok katlı yassı epitel ile çevrilidir ve bu doku oldukça sık yenilenebilen bir tabakadır ve bol miktarda mukoza tabakası vardır. Ağzımızda o tükürükteki kayganlık mukoza tabakasından kaynaklanır arkadaşlar. Ee, dil, diş ve tükürük bezi önemli ağzın içerisinde. Dil tadın algılanmasını sağlar ve besinlerin yemek borusuna itilmesini sağlar. Dişler yardımıyla mekanik sindirim gerçekleştirilir ve tükürük bezinde kulak altı, çene altı ve dil altı olmak üzere üç çift tükürük bezi olduğunu biliyoruz. Tükürük öz suyunun içerisinde ne var diye sorarsak da bunları ezbere bilmek zorundayız. Mukus, amilaz yani ptialin, sodyum, kalsiyum bunlara tampon bileşik adı da veriliyor. Lizozim enzimleri bakterilerin parçalanmasını sağlar ve bol miktarda da su bulunur. Tükürüğün pH'i altı nokta iki yedi nokta dört gibi bir şeydir ama ben genelde derste anlatırken pH'i yedi gibidir, nötre yakındır der geçerim. Ağızdan sonra besinler yutağa geldi. Yutak ağzın gerisinde yemek ve soluk borusunun başlangıcında yer alan düz kas ve zar yapıdaki bir boşluktur arkadaşlar. Yutkunma sırasında şimdi bir lokmayı yutarken ne meydana geliyor hemen bakalım. Bu yemek borusu olsun, bu da soluk borusu olsun. E, yutkunma sırasında arkadaşlar soluk borusunun üzeri epiglotis adı verilen bir kapak ile kapatılıyor. Biz buna gırtlak kapağı adını veriyoruz. Her yutkunma olayında soluk borusunun üstü kapatılıyor. Bazen böyle konuşurken yemek yemeye çalıştığımızda soluk borumuza su, besin gidebiliyor. Öksürerek geri çıkartıyoruz. Normal şartlar altında bu kapağın kapatılabiliyor olması lazım.
Bebeklerde bu kapak henüz gelişmemiş doğum meydana geliyor. Ee, bebek doğduktan sonra bu kapağını geliştirir zaman içerisinde. Ee, geliştirene kadar biz ne yapmalıyız? Bebeği dik pozisyonda, biraz daha hani dik pozisyona yakın bir şekilde beslememiz gerekiyor. Bir de yutkunma olayı istemli başlar, istemsiz sonlanır. İstemli başlar, istemsiz sonlanır derken yutkunduk. Yutkunduğumuzdaki o ilk kısımdaki kaslar çizgili kaslardır. İstemsiz devam eder derken de bir noktadan sonra o yutkunduğumuz besinin akıbetini kontrol edemiyoruz. Dolayısıyla istemsiz kaslar devamında var. Yani düz kaslar var. Yani ben şöyle diyebilirim aslında. Bu bölgenin üçte biri çizgili kas, üçte ikisiyle düz kastan oluşur diyebilirim. Yutaktan sonra geliyorum yemek borusuna. Yemek borusuna baktığımızda yemek borusunun esas görevi besinlerin mideye iletilmesini sağlamaktır. Peki bu nasıl gerçekleşecek? Bu peristaltik hareketiyle gerçekleşecek arkadaşlar. Peristaltik hareket yardımıyla buralardan bir sıkma kuvveti oluyor ve besin aşağı doğru ilerliyor ve mideye giriş yapabiliyor. Bu peristaltik hareket bazen ters biçimde meydana gelebilir. Bunun yüzünden de kusma olayı meydana gelir diyebilirim. Ve yemek borusunda da yutakta da asla sindirim meydana gelmiyor arkadaşlar. Ne kimyasal ne mekanik hiçbir türlü sindirim yemek borusunda da yutakta da meydana gelmez diyebiliriz. Sonra geliyorum mideye. Mide yemek borusu ve ince bağırsak arasında bulunan e, bir organdır. Midede hem mekanik sindirim vardır. Mekanik sindirim besinlerin e, çalkalanması ile meydana gelir. Hem de kimyasal sindirim vardır. Bu kimyasal sindirim pepsin enzimi yardımıyla proteinlerin kimyasal sindirimi gerçekleşecek. Midede yalnızca proteinlerin kimyasal sindirimi vardır arkadaşlar. Ee, yemek borusunun mideye bağlandığı şu bölgeye biz, ay yanlışlıkla çoğalttım, yine istemeden bir şeyler yapıyorum. Şu bölgeye biz, bak yine bir şeyler yapıyorum. Demek ki basınca böyle oluyormuş. Kardiya adını veriyoruz. Bu bölgeye ise biz pilor adını veriyoruz arkadaşlar. Ee, midede bulunan asitli bulamaca ise kimus adını veriyoruz. Midenin pH'i ortalama bir ile iki arasında değişir. Aşırı asidik bir tabakadır mide ve içinde bulunan o bulamaç kimus adını alacak. Midede çok kuvvetli kaslar var ve içerisinde çok kalın bir mukoza tabakası bulunuyor.
Midenin yapısı içten dışa doğru baktığımızda en içte mukoza tabakasını görüyoruz. Bol miktarda mukus var ve sindirim enzimlerini salgılar, göreceğiz birazdan. Orta kısmında enine boyuna ve çapraz yerleşmiş düz kasları göreceğiz. En dışta ise koruyucu bağ dokuyu göreceğiz arkadaşlar. Genellikle birçok iç organın dışında bağ doku vardır. Bağ dokunun görevi iç organları dış etkenlerden korumaktır. Ve mide ve karın boşluğunun dışına bir zar kaplar. Yani batın bölgesinde bir zar bulunur. Bu zara biz periton adını veririz. Peritonun da görevi iç organları bir arada tutmak ve dış etkenlerden iç organları korumaktır. Ee, mide karma bir bezdir. Karma bezden kastım, mide hem hormon salgılar arkadaşlar hem de sindirim enzimi salgılar. Midede sentezlenecek hormonun adı gastrin hormonudur. Gastrinin görevi mide öz suyunu sentezlemektir. Mide öz suyunun içerisinde ise sindirim enzimleri bulunur. Peki nedir bu sindirim enzimleri? Bu sindirim enzimleri pepsinojen, hidroklorik asit, hidroklorik asit ayrı ayrı sentezlenir hidrojen ve klor halinde, mukus ve az miktarda da arkadaşlar lipaz bulunabiliyor. Burada bizi ilgilendiren pepsinojen ve hidroklorik asit. Pepsinojen inaktif formda sentezlenir ki pepsinojenin görevi mide, e, midedeki proteinlerin parçalanmasını sağlamaktır. Pepsinojen eğer ki aktif olsaydı ne yapardı? Mide kendi kendine sindirirdi. Hidrojen ve klor da iyon halinde sentezlenir ki pepsinojeni, bunların görevi pepsinojeni aktifleştirmektir. Hidrojen ve klorür bir araya geldiğinde hidroklorik asit olduğunda hemen koştur koştur gider pepsinojeni aktif hale getirir. Peki mide öz suyunun salgılanmasında etkili olan faktörler nelerdir? Öncelikle sinirsel etki, vagus sinirleri ya da parasempatik sinirler, hormonal etki, gastrin hormonu ve mekanik etki, besinlerin çiğnenmesi, kokusu, görüntüsü, bunlar da mide öz suyunun sentezlenmesi üzerine etkilidir. Diyelim ki harika yemek kokan bir ortama girdik ve en sevdiğimiz yemek kokuyor orada. Otomatik olarak midemizde gır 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 hareketler meydana gelir. Çünkü mekanik etki yüzünden mide öz suyu üretmeye başlarız. Sebebi tamamıyla bu. Hatta şu an yemekten konuşunca bile benim midem bir guruldamaya başladı. Çünkü acıkmışım, şu anda fark ettim. Her neyse, mide öz suyunda hidroklorik asitin görevi ne peki? Mide ve midede asidik ortam oluşturur. Çünkü ne dedik? Mide öz suyunun pH'i arkadaşlar bir ile iki arasındadır. Aşırı asidik bir ortamdır bu ortam. Aynı zamanda hidroklorik asitin görevi mikroorganizmaların ölmesini sağlamak. Düşünün ki yemekler yüzünden, yemekler yardımıyla vücudumuzun içerisine bakteri girdi ve midemize giriş yaptığında cos diye eriyor.
pH'ı bir ve iki demek aşırı asidik demek. Sülfürik asit kadar asidik bir ortamdan bahsediyorum. O yüzden burada bakteriler ne olur? Ölür. Bir de hidroklorik asitin görevi pepsinojeni aktifleştirmek ve pepsine dönüştürmek ve sindirimi başlatmaktır. Şimdi üniversite sınavında zamanında bir soru çıkmıştı. Midenin kendisini korumaya yönelik geliştirdiği adaptasyonlar aşağıdakilerden hangisidir demişlerdi. Ben de bunları derledim, topladım. Bir bütün olarak anlatayım hızlıca. Öncelikle mide hücreleri pepsini mide boşluğuna pepsinojen olarak salgılar. Bunun amacı midenin kendi kendine sindirmesini engellemektir. Aynı zamanda mide hücreleri hidrojen ve kloru ayrı ayrı salgılar. Ne zamanki sindirim gerçekleşecek bunlar birleşir ve hidroklorik asit meydana gelir. Mide hücreleri her üç günde bir kendini yenileyebilen bir forma sahiptir. Midedeki mukoza tabakası midenin zarar görmesini engeller ve gastrin hormonunun düzenleyici etkisiyle mide öz suyu sadece ihtiyaç halinde salınır. Şimdi burada aklıma bir şey geldi. Bu hormonlar biliyorsunuz ki her zaman kan yoluyla ilgili organlara aktarılırken bu sindirim enzimleri asla kana verilmez. Eğer ki sindirim enzimi kana verilseydi kanımız kendi kendini sindirmeye başlardı arkadaşlar. Geliyorum ince bağırsağa. İnce bağırsakta peristaltik hareket yardımıyla buraya gelen sindirilmiş ve sindirilecek olan besinler ilerler. Yapısı oldukça mideye benziyor ve iki tane önemli görevi var. Besinlerin kimyasal sindirimini tamamlamak ve besinlerin emilimini gerçekleştirmek. Şimdi emilim dendiğinde aklıma bir şey geldi. Burada daha önce vurgulamadım ama ağızda eğer ki herhangi bir monomer varsa emilim gerçekleşir. Midede eğer ki herhangi bir monomer varsa emilim gerçekleşir. İnce bağırsakta oluşan monomerler de emilir. Özetle besinlerin emilimi ağızda, midede ve ince bağırsakta vardır. İnce bağırsakta çokça emilim var ve besinlerin emilimi ince bağırsakta sonlanıyor arkadaşlar. Ve besinlerin sindirimi de ince bağırsakta sonlanıyor. Peki bu ince bağırsak kaç kısımdan oluşur? üç kısımdan oluşur. on iki parmak bağırsağı, boş bağırsak ve kıvrımlı bağırsak. on iki parmak bağırsağı esas olarak kimyasal sindiriminin yoğunluklu olarak gerçekleştiği bölgedir. Boş bağırsak ve kıvrımlı bağırsakta da genellikle besinlerin ve suyun bir miktarının emilimi gerçekleşir. Burada emilim, göreceğiz emilim kısmında anlatacağım. Emilim villus ve mikrovilluslar yardımıyla gerçekleşir. Bunların içerisinde kan kılcalları ve lenf kılcalları bulunur. Bu kılcallar yardımıyla besinlerin emilimi gerçekleşebilir. Buna birazdan gireceğim tekrardan.
İnce bağırsak da aynı mide gibi karma bir bezdir arkadaşlar. Karma bezden kastım neydi? Hem hormon üretebilen hem de enzim üretebilen maddelere, e, organlara biz karma bez adını veriyoruz. Peki bu hangi hormonları sentezliyor? üç tane hormon var. Hatta şu müfredattan bayağıdır çıktı da ben hala onu ekliyorum. Olur olmaz sorularda gelebiliyor. Sekretin hormonu, kolesistokinin hormonu ve enterogastrin hormonu. Dediğim gibi hocanız enterogastrini anlatmadıysa önemsemeseniz de olur. Ama bazen böyle eski soru tiplerinde eski denemeleri yapıyorlar e, dershaneler. Karşımıza çıkabiliyor. Sekretin hormonunun görevi pankreası uyararak buradan bikarbonat iyonu salgılanmasını sağlıyor ve karaciğerden safra üretimini sağlıyor. Bikarbonatın görevi pH'ı dengelemektir. Çünkü midenin pH'ı asidikken göreceğiz ince bağırsağın pH'ı baziktir. sekiz buçuk gibi bir pH'a sahiptir ince bağırsak arkadaşlar. Şimdi ince bağırsağın bazikleşmesi gerekiyor. Dolayısıyla ne olmalı burada? Ee, bir şeyler gelmeli ve o bölgeyi bazikleştirmeli. Pankreastan gelen bikarbonat iyonu da bu bölgenin pH'ını dengeler. Bir de kolesistokinin hormonu var. Burada safra kesesini uyararak safra sıvısının koledok kanalıyla ince bağırsaktaki vater kabarcığına boşaltılmasını sağlar. Pankreası da uyararak buradan pankreas öz suyunun Wirsung kanalıyla ince bağırsaktaki vater kabarcığına boşaltılmasını sağlar. Şimdi buradaymış onun görseli galiba. Buradan bir daha anlatayım. Kolesistokinin hormonu ne yapıyordu? Bakın hormonu yazıyorum. Kolesistokinin hormonu ne yapıyordu? Kolesistokinin hormonu safra kesesindeki safra sıvısının koledok kanalıyla vater kabarcığına boşaltılmasını sağlarken pankreastan öz suyunun Wirsung kanalıyla vater kabarcığına yani ince bağırsağa boşaltılmasını sağlıyor diyebiliriz. Bir de enterogastrin hormonu var. Gastrin hormonuyla antagonist yani zıt çalışır. Mide bezlerinin salgı yapmasını önler ve mide hareketini yavaşlatır. Yani artık sindirimi tamamlıyor. Bu, bu anlama geliyor. Peki ince bağırsak öz suyunda neler bulunur? İnce bağırsak öz suyunda arkadaşlar aminopeptidaz, tripeptidaz, dipeptidaz bunlar proteinlerin sindirimini sağlayacak. Maltaz, laktaz, sükraz, dekstrinaz karbonhidratların sindirimini sağlayacak. Enterokinaz bazı enzimleri aktifleştirecek. Nükleotidaz ise e, nükleik asitlerin sindirimini sağlayacak. O zaman burada nelerin sindirimi sağlanıyormuş? Proteinlerin sindirimini sağlayan, karbonhidratların sindirimini sağlayan ve nükleik asitlerin, ay bir türlü yazamadım, nükleik asitlerin sindirimini sağlayan enzimlerin olduğunu biliyorum.
Geliyorum kalın bağırsağa. Kalın bağırsağa baktığımızda kalın bağırsaktaki esas olay nedir? Artık burada tamamen ince bağırsakta sindirim sonlandı. Burada artık dışkı oluşacak arkadaşlar. Ve kalın bağırsakta su, mineral emilimi gerçekleşecek. Bir de göreceğiz B ve K vitamini emilimi gerçekleşecek. Bunların emiliminin gerçekleşmesi gerekiyor. Benim buradaki temel amacım bu. Kalın bağırsağın ince bağırsak ile bağlandığı o bölgeye kör bağırsak adını veriyoruz ve kör bağırsağın ucunda apandisti görüyoruz. Günümüzde işlevsel bir organ değildir. Anüs ile kalın bağırsağın birleştiği kısma da biz düz bağırsak adını veriyoruz. Kalın bağırsağın dediğim gibi temel görevi su mineral emilimi, aynı zamanda göreceğiz B ve K vitamininin emilimini sağlamak olacak. Peki anüsten dışarıya atılan dışkı içerisinde ne var? Epitel hücre döküntüleri, yağ, protein, ölü hücreler, su salgı atıkları, selüloz ki biliyorsunuz selüloz asla sindirilemez. Sindirilmemiş besinler dışkı olarak dışarıya atılıyorlar. Ayrıca bu kalın bağırsağımızda bizim minnoş bakteriler yaşıyor. Bu minnoş bakteriler mutualist bakterilerdir. Bu bakterilerin görevi bakın kalın bağırsağın K ve B vitamini üretimini sağlamaktır. B on iki üretimi buradaki bakteriler yardımıyla sağlanıyor. O yüzden çok fazla antibiyotik tüketimi kalın bağırsağımızda yaşayan mutualist yani yararlı bakterilerin ölmesine sebep olacağından dolayı B ve K vitamini eksikliği çekmemize sebep olabilir. O yüzden antibiyotik tüketimi zararlıdır. İhtiyaç dahilinde tüketilmelidir. Şimdi devamını part, part ikide anlatacağım arkadaşlar. Part ikiye bekliyorum.